Oğuzhan Uğur temsili demişler. Ne bu?
Ve bana yasak biliyor musun? Ben bakamıyorum ya.
Hiç izlemiyor musun?
Hiç.
Aa, ne harika şeyler var.
Vallahi.
Bak
Bir yandan Demirel, öbür yandan Ecevit. Yalvarıp duruyorlar bizim partiye gel diye. Şaşırdım kaldım ya.
Seni milletvekili de yaparlar mı acaba? <laughs> Ne dersin?
<laughs> Ne milletvekili? <laughs> Bakanlık veriyorlar.
Ne bakanı olacaksın amca?
Vallahi
Ne bakanı olacak? Palavra bakanı.
Ya çok doğru biliyor musun?
bir
Bana bir partinin genel başkan yardımcısını teklif ettiler biliyor musun?
Anasının dini. Genel başkan yardımcılığı mı?
Evet abi.
Ne diyorsun ya?
Ya o kadar böyle havaya da giremedim. Çünkü aynaya bakıyorum yani. Günde 5 kere tuvalete gidiyorum abi. Böyle aynada beni görüyorum. <laughs> Ve diyorum ki şu lavuğu diyorum bir <laughs> partinin düşünsene genel başkan yardımcısı. İleride bir gün böyle düşünsene benim memleketin başına geçtiğimi falan.
Genel...
Çok eğleniriz ya.
Hayır, şu an milletvekili teklifleri her şey geldi.
Geldi. Bütün neredeyse 3 parti hariç gerçekten hepsinden milletvekili teklifi geldi ve orada şeye çok üzülüyorsun. Yani aslında memlekette en çok eleştirdiğin sistemin ana çarkı oluyorsun orada. Sen bir YouTuber'sın kardeşim. İşte 5-6 milyon insan seni takip ediyor diye ve programların 20-30 milyon izleniyor diye seni milletvekili yapmaya çalışıyorlar. Ya benim bu memleketle ilgili bir fikrimi biliyor musunuz siz mesela?
Diyemez.
Ya ben bu <laughs> memleketin milletvekili olursam kafamdakileri biliyor musunuz da bana milletvekilliği teklif ediyorsunuz?
Sadece o kitleyi getir bize değil mi?
Evet abi tabii.
Bu kadar yani.
Yani eski ağalık sistemi işte. Yani işte doğuda bakıyorsun adam ağa, marabası var, bilmem nesi var. Ağa kime oy verin derse herkes ona oy veriyor. Bizi şimdi o ağalara benzetmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki bu lavuğun diyor 6 milyon takipçisi var. Buradan bizim partiye 1 milyon oy gelse falan. O lavukların hepsine sinema filmi çektirdiler. 300 bin anca izlendik. Yani bunu bir anlayın artık. Bizi takip edenler böyle ne Oğuzhan bu partide mi? Hadi bakalım falan.
Hadi koçum diye bir şey yok.
Öyle bir şey değil. Fikri olan, aklı fikri olan, zekası olan insanlar izliyorlar programları ve konuşmalara ya da fikirlere göre yön veriyorlar.